Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 25. bölümüne son dakikalar kaldı. Birkaç dakikadan sonra Sen Çal Kapımı dizisinin 25. bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Sen Çal Kapımı dizisinin 25. bölüm etiketi Nefesimsin oldu. Nefesimsin hashtagıyla arkadaşlar yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.